Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kayıp yer oynayacağız. Geçen videoda siyah oynamıştık. Şimdi hem siyah hem kayıp yer oynayacağız. Hazır mısınız? Hadi hemen başlayalım. Neyden şöyle. Of. Bir önceki videoda mavi turuncu karıştırmıştım. Ben siyah oynamaya devam ediyorum. Hadi başlayalım. Şimdi bu şeyi söz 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 ve söyle dilimleyelim. Şimdi de makasla siyahımı keselim. Ha. Siyahımı keseceğim. Hamur gibi açıyorum siyahımı. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Sadece açtım. Ben şimdi kalıplarımı seçe seçe yapıştıracağım. Ama buraya bakmam gerek. Çok iyi buraya ölçtüm. İlk önce zürafa. Bu balık. Siyahda atlıyor. Hadi aldım şimdi. Timsah, deniz yıldızı. Deniz yıldızı. Bir tane daha at. Ve bir tane de tavşan. Benim sıcaklığım bu kadar. Bakın arkadaşlar kalemimi yapıştırdım. Şimdi ne şekeri açacak? Bakalım. Ay çok heyecanlı. Hadi o zaman sayayım kaç tane kalemimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu yaptım mı? 8. Bunu yaptım. Bunu. Tamam. 8. 8 tane kalıp var. Acaba önce hangisi başlasam? Zürafa.
Orada kalsın. Bakın arkadaşlar, hayvan şekerim böyle. Şimdi ilk önce zürafadan başlıyorum. Bir tane bunun siyahımı çıkarması çok zor oluyor. Beraber çıkarsak. Çok iyi. Bir sürü şekerim oldu. Bakın bu zürafa en büyük zürafa. Bu timsah. Bu neydi? Acaba hangisi? Timsah değil. Tavşan da değil. Deniz yıldızı da değil. Yoksa balık mı? İyi de bu köpek balığı değil. Bu normal balık. Bu deniz yıldızı, bu timsah. Bu neymiş? Bu timsaha benziyor ama bu timsah. Bu galiba at. At ama yok. Yamulmuş. Tavşanın soyası da yok hamurda kalmış. Neyse bir daha yaparız. Çıkayım. Balinanın kuyruğu çıktı. Arkadaşlar ben hamurlarıyla siyah yoğurdum. Şekiller biraz garip oldu. Olsun ama yine de çok eğlenceli. Şimdilik benden bu kadar. Ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.